Normal insanlar değiliz. FIFA oynayıp normal olan yoktur. Woo! Bir de Ronaldo o zaman. İki forvet böyle. Aa, Frimpong. Neyse ya. Fodder alalım. Bir tane Ronaldo ve Sü. Sü. Let's go. Bir de şuradan bir promo o zaman. Bu da olur. Bu? Buradan promo. Bu da olur. Ronaldo arkası Ben Yedder istiyorum pakette. Ah be. Doğruyu açtık. Hemen nadir oyuncu. Yetişin. Al işte, hiçbir şey gelmedi. Mutlu oldunuz mu şimdi? Son paket. Let's go. Bir Ronaldo daha. Soldan. Mbappe. Şöyle bir Mbappe gelse ne olurdu ya? 86 geldi paketimden abi. Mutlu oldunuz mu şimdi? Yazık değil mi? Bir inform da. Pakete ağlayacaktım, ağlayamadım. Güzel geldi.